De o suç bana atılmıştır, ben bunun savcısı olayım, kalk savcı bey oradan deme hakkına sahip miyim hukuk devletinde?
Evet, buyurun.
Yani suçun avukatlığı da aynı şey
Biz
Evet.
için geçerli.
Aynen, teşekkür ederim, özür dilerim, aynı
Bir dakika.
Suçun avukatlığı
Bir dakika lütfen.
derecede yanlıştır.
da aynı şey için geçerli.
Aynı derecede yanlıştır.
Bir dakikada toparlayalım.
Türkiye'de sessiz bir devrim gerçekleştiriliyor. Türkiye'de sivilleşme, demokratikleşme yönünde çok güçlü bir irade belirmiş durumda. Türkiye'nin istikameti doğrudur. Biz, kendimi kastederek biz diyorum, mağrur olma sultanım, senden büyük Allah var diyen bir inançtan ve gelenekten ve kültürden geliyoruz. Dolayısıyla her türlü mağduriyeti, her türlü mağdurun yanında olduğumuz gibi her türlü mağrurun da karşısındayız. Ben Türkiye'nin istikametinin doğru olduğuna inanıyorum. Türkiye'de askeri vesayetten, asker sivil bürokrasinin vesayetinden sivil bir vesayete doğru gidildiği kanaatinde değil ve zinhar sivil bir dikta, sivil faşizme doğru kaydığımızda da zinhar yapılan şey halkın iradesinin en üst irade olarak belirlenmesidir. Birileri bundan rahatsızlık duyuyorlar. Nasıl olur da Abdullah Gül bu ülkede Cumhurbaşkanı olur? Nasıl olur Kasımpaşalı Tayyip Erdoğan Başbakan olur? Sıkıntıları budur. Buna ideolojik kılıf giydiriyorlar. Bir başka örtme çabasıdır.
Cüneyt Ülsever bunu böyle mi düşünüyor?
Hayır, Cüneyt Ülsever için genel anlamda söylüyorum.
Cüneyt Ülsever 2002'den evvel hiç çırpınmayın, Erdoğan bu ülkenin bir gün başbakanı olacaktır diye yazmıştır. 27 Nisan'da aldığı tavır açık ve seçik ortadadır. Bunlar belge olarak orada olduğu için yani Metiner'in bunu kastettiğini zannetmiyorum.
Hayır, hayır, asla.
Etse bile ne yazar?
Bu konuda Cüneyt Ülsever'i kastetmiyorum.
Evet, peki buyurun.
Bu nasıl bir mağduriyettir ki mesela başörtülü bir sürü insan üniversiteye giremez, parlamentoya giremez ve işte ben dahil olmak üzere birçok insan hakkında sık sık dava açılır. Çeşitli eylemleri niye yaptı, bunları yapma salahiyeti yoktur diye. Bu nasıl mağduriyettir ki diğer taraftan başbakanın vermiyor. Kendi kızı, eşi dahil olmak üzere hiçbir haktan yararlanamaz, faydalanamaz. Genelkurmay 29 Ekim resepsiyonuna eşleri başörtülü vekillerin, halkın seçtiği vekillerin diye gelmez. Sayın Başbuğ eşli görüşme yapmaz, Cumhurbaşkanı'nın eşi başörtülü diye vesaire gibi. Bunlar böyle bir takım mağduriyet şeyleri. Nasıldır bilmiyorum. Ben hiç mağdur olduğumuzu düşünmüyorum. Kendim hala son derece mağdur <laughs> ve benim gibi birçok insanın da son derece mağdur olduğunu görüyorum, yaşıyorum.
Ben başbakandan bahsettim, sizlerden değil.
Bu ayrı bir şey. Yani bu demek ki benim yanımda Cüneyt Ülsever diye düşünüyorum. Eğer mağdurun yanındaysa bu noktada böyle bakıyorum açıkçası.
Evet.
Ama hukukun doğru işlemesi, velev ki bu Levent Ersöz olsun, velev ki bu bizzat bu işleri planlayan insanlar olsun, doğru işlemesini savunuyoruz. Bu noktada hemfikiriz. Hukuk devletinin gereği neyse o yapılmalıdır. Bu noktada ben hükümetin yargıya bir müdahalesi olduğunu hiç görmüyorum. Böyle bir şey yok. Veya böyle bir izlenim veriliyorsa tam tersi, hatta biraz bu noktada geri durulduğunu da düşünüyorum.
Tersi.
Evet. Türkiye demokratikleşiyor, bir sancılı süreçtir.
Bu demokratikleşme sürecinde ortak konuştuğumuz, ortak fikirlerimizi konuşup onları buluşturmamız lazım. İtirazlarımız bu sürece sekte vuruyor diye düşünüyorum.
Evet. Hocam bir dakika.
Bir dakika.
Bir dakikada toparlayın. Prof.Dr.Osman Altuğ bir dakikada her şeyi söyler.
Türkiye'nin ekonomik tercihi doğrudur. Serbest pazar ekonomisiyle kalkınma modeli. Ama uygulamaları serbest pazar ekonomisi kavramıyla çelişmektedir. Düşük kur yüksek faiz modeli Türkiye'ye giydirilmiş, 1999'da giydirilmiş bir deli gömleği. Türkiye'de her işsiz kalanın, her kapanan fabrikanın, her ödenmeyen senedin, çekin evine giden hacizin kökeninde bu düşük kur yüksek faiz modeli vardır.
Evet.
Hükümet daha evvel görevde olan arkadaşlarımız, birlikte çalıştıklarımız havuz sistemini reddediyorlarsa desinler ki biz havuz sistemini reddediyoruz. Davet ediyorum, havuz sistemini uygulamaya davet ediyorum.
Evet hocam, böyle bırakalım.
Davet ediyorum. Doğrular vardır. Doğrularda buluşmamız lazım. Türkiye yeniden yapılanma sürecine girmezse işsizlik daha çok artacaktır. Bu hepimizin ülkesidir. Sadece birilerinin değil, hepimizindir bu.
Evet.
Bir bütünüz, canız, kanız, kalbiz, beraberiz. Hem birlikteyiz. Dolayısıyla bir ayrım yapmaya da gerek yok. Kulun kulu sınav etmeye de hakkı yok.
Tamam hocam, bitti süremiz, yalnız çıkmak zor.
O bakımdan adam gibi üreteceğiz, adam gibi paylaşacağız. Ekonomi kayıtlı olacak. Dinen de ekonominin kayıtlı olması şart.
Nokta diyelim. Evet sevgili seyirciler, sansürsüzün sonuna geldik. Şu an itibariyle süremiz bitti. Türkiye nereye gidiyor sorusuna farklı görüşlerden cevap aradık ve size aktardık. Analiz bizdendi. Sentezin her zamanki gibi sizden, sansürsüzden bu akşamlık bu kadar.